Merhaba, küresel ekonomide şu sıralar çok garip, hatta çelişkili şeyler oluyor. Bir tarafta bolluktan fiyatlar düşerken, diğer tarafta bazı ürünler rekor üstüne rekor kırıyor. İşte bugün Dünya Bankası ve 2blackdot bülteninin son analizleriyle bu büyük dönüşümün, bu ilginç hikayenin arkasında ne var hep birlikte bakalım. Hadi o zaman hemen dalalım konuya. Şimdi bakın, bir yanda hepimizi sevindirecek bir haber var gibi görünüyor. Enerji fiyatları düşüyor. Ama madalyonun öbür yüzünü çevirdiğimizde ne görüyoruz? Güvenli limanların şahı altın akıl almaz seviyelere tırmanıyor. Yani bir tarafta düşüş, diğer tarafta tarihi bir yükseliş. İyi de piyasalar neden böyle hani tabiri caizse şizofrenik bir tavır sergiliyor? İşte bu sorunun cevabını bulmak için aynı anda yaşanan iki farklı hikayeyi de mercek altına almamız lazım. Gelin o madalyonun iki yüzüne de tek tek bakalım. Önce işin bolluk kısmından başlayalım. Yani bazı fiyatlar neden ve nasıl düşüyor? Özellikle de enerji piyasalarında neler oluyor bir görelim. Şimdi şu tabloya bir bakalım. Rakamlar aslında durumu çok net özetliyor. Gördüğünüz gibi Brent petrol olsun, kömür olsun, yani bildiğimiz fosil yakıtlar ciddi bir düşüş trendinde. Sebebi ne peki? Aslında ekonominin en temel kuralı. Arz artıyor, talep ise yavaşlıyor. Bu ikisi bir araya gelince de fiyatlar doğal olarak aşağı iniyor. Tabii bu durum gökten zembille inmedi. Arkasında birkaç tane büyük neden var. Birincisi, küresel ekonomi eskisi kadar hızlı büyümüyor. İkincisi, dünyanın fabrikası Çin'in talebi yavaşladı. Ama belki de en önemlisi, yenilenebilir enerjiye doğru dev bir kayma var. İşte bütün bu faktörler birleşince fosil yakıtların o sarsılmaz sanılan saltanatı ciddi ciddi sallanmaya başladı. Ve bu bolluk hikayesi sadece enerjide değil, tarım tarafına baktığımızda da çok benzer bir manzara görüyoruz. Özellikle buğday ve mısır gibi kritik ürünlerdeki bol hasat sayesinde hatırlarsanız 2022'de yaşadığımız o büyük gıda krizi korkularından şimdilik biraz uzaklaşmış gibiyiz. Ama işte her ama gibi burada da bir ama var. Tam oh ne güzel her şey bol derken bu tabloyu bir anda griye çeviren çok önemli bir pürüz çıkıyor karşımıza. İşte o pürüz tam olarak bu. Gübre fiyatları. %21'lik devasa bir artıştan bahsediyoruz. Şimdi bu ne demek? Bu çiftçinin en büyük girdisinin maliyetinin fırlaması demek. Yani karlar eriyor. Ama daha da önemlisi özellikle yeterli sermayesi olmayan gelişmekte olan ülkeler için bu durum gelecekteki hasatları, dolayısıyla da gıda güvenliğini tehdit eden kırmızı bir alarm. Peki madalyonun bir yüzü bolluksa diğer yüzünde ne var? Hadi şimdi o tarafa geçelim ve dönüşüm hikayesine bakalım. Yani belirsizlik ve yeni teknolojiler başka hangi varlıkların fiyatını adeta uzaya fırlatıyor bir görelim.
Şu rakamlara bir bakın. Gerçekten inanılmaz. Altın, tarihindeki en uzun soluklu boğa piyasalarından birini yaşıyor. Ama sanmayın ki bu talebi sadece bizler, yani bireysel yatırımcılar yaratıyor. Asıl büyük alıcılar, dünyadaki belirsizlikten kaçmak için güvenli bir liman arayan merkez bankaları. Ve öyle böyle değil, resmen agresif bir şekilde altın topluyorlar. Ve hikaye sadece altınla bitmiyor. Bir de yeşil metaller dediğimiz bir kategori var. Bakır, gümüş, lityum. Bütün bu metaller o büyük enerji dönüşümünün adeta can damarı. Düşünün, elektrikli arabalar, güneş panelleri, devasa batarya fabrikaları, hepsinin ham maddesi bu metaller. Dolayısıyla talep de haliyle patlamış durumda. Şunu anlamamız çok kritik. Bu çift vitesli piyasa, yani bir tarafın düştüğü diğerinin çıktığı bu yapı aslında çok kırılgan bir denge üzerinde duruyor. Mesela Çin'deki emlak krizi daha da kötüleşirse ne olur? Veya şu an herkesin konuştuğu yapay zekanın o devasa enerji ihtiyacı bir anda bütün enerji denklemini bozabilir mi? İşte bu gibi riskler bütün bu dengeyi anında tersine çevirebilir. Peki tamam, dünyada bunlar oluyor da bütün bu küresel türbülansın Türkiye'ye etkileri ne? Gelin şimdi biraz da işin bizi doğrudan ilgilendiren kısmına, yani Türkiye'deki yansımalarına bakalım. Türkiye için bu durum tam anlamıyla iki ucu keskin bir kılıç. Neden? Bir yandan iyi bir haber var. Düşen enerji fiyatları demek bizim en büyük ithalat kalemimiz olan enerji faturasının düşmesi demek. Bu da hem enflasyonla mücadelede hem de cari açıkta bize bir nefes aldırabilir. Ama diğer yandan madalyonun kötü yüzü de var. Dünya genelinde emtia fiyatlarının düşmesi bizim ihracatçılarımızın ürünlerini satmasını zorlaştırabilir, yani rekabet baskısını arttırabilir. İşte bu zorluğun yansımalarını yurt içindeki beklentilerde de net bir şekilde görüyoruz. Bakın şu grafiğe, farklı kesimlerin enflasyon beklentileri nasıl da birbirinden kopmuş. Finansçılar daha iyimserken reel sektör ve özellikle de hane halkları, yani bizler enflasyonun çok daha yüksek olacağını düşünüyoruz. Aradaki makasın bu kadar açık olması belirsizliğin ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor aslında. Peki bu küresel belirsizlik ortamında Türkiye ne yapıyor? İşte Merkez Bankası da bir nevi gardını alıyor gördüğünüz gibi. Rekor seviyedeki rezervlerin yarısından fazlası, yani %56'sı altında tutuluyor. Bu aslında en başta konuştuğumuz o küresel güvenli liman arayışı trendinin Türkiye'deki en net göstergesi. Ama bir yandan da ilginç bir durum var. Tüm bu sıkı para politikasına rağmen ekonominin can damarı olan kredilerde büyüme devam ediyor. Özellikle de KOBİ'lere verilen kredilerdeki yıllık %46'lık artış, iç piyasadaki çarkların hala ne kadar güçlü döndüğünün bir kanıtı. Peki tablo bu kadar karmaşıkken, yani bir yanda düşük fiyatlar ama diğer yanda yüksek belirsizlik varken nasıl bir strateji izlemek gerekiyor? Yol haritası ne olmalı?
İşte bu noktada Dünya Bankası'nın tavsiyesi çok net ve aslında çok basit. Diyor ki artık eski yöntemler işe yaramaz. Fiyatları baskılamak için sübvansiyon vermek gibi eski usul araçlarla bu yeni fırtınayı atlatamazsınız. Bunun yerine ne yapmalısınız? Üretiminizi çeşitlendirin, tek bir ürüne bağımlı kalmayın. Verimliliğe ve yeniliğe yatırım yapın ve en önemlisi piyasa ne diyorsa onu dinleyin, veri şeffaflığını arttırarak piyasaya daha hızlı uyum sağlayın. Aslında bütün raporun özeti şu tek cümlede saklı. Piyasaları kontrol etmeye değil, onlara uyum sağlamayı yatırım yapın. Yani diyor ki dalgalara karşı yüzmeye çalışma, dalgalarla birlikte sörf yapmayı öğren. Bu yeni dönemin sırrı bu. Ve tüm bu anlattıklarımız bizi en temel soruyla baş başa bırakıyor. Enerjinin bol ve ucuz ama buna karşılık altının yani güvenliğin bu kadar pahalı olduğu bu yeni dünyada sizce günün sonunda asıl kazananlar kimler olacak?